H yüz Y iki kabusu devam ediyor. Herkes gripten kırılıyor, uzmanlar antibiyotik bile kâr
Mesaj yok değil mi?
Yok.
etmiyor diyor. Eczacılar eczanede bu gribe ilaç yok diyor, bakanlık yalanlıyor. Şimdi gidelim eczanelere, bakalım gerçekten ilaç var mı?
Gripin zatürre gibi pnömoniye çevirmemesi için kullanılan bir ilaç.
Sen şimdi seni seviyorum yazdın. O sana hiçbir şey yazmadı mı?
Ortalama günde yüz yüz elli kişi giriyor. Bir tane Şu anda depolarda üretiliyor diyorlar.
Ben dedim sana özür dile diye değil mi? Özür dilesen olmayacaktı sanki.
İlacı soruyorlar, arıyorlar ama hiçbir yerinde bulamıyorlar bunu.
Ne yapayım Fahriye, seni seviyorum dedim işte. Yetmez mi?
İlacın özelliği içinde diğerlerinden farklı olarak oseltamivir etken maddesi içermesi.
Yetmemiş işte, Allah Allah.
Ancak Eczacılar Odası'na göre uygulanan fiyat politikası nedeniyle ilaç raflarda yok. İlacı bulamayan hastalar da tarihi bitmiş
Belki şeye gitmiştir.
Neye?
ilaçlarda arıyor.
Şüphelinin dediği yer var ya, böyle sabaha kadar eğleneceğiz dediği yer. Oraya.
Ay canım benim ya. Kendini kötü mü hissediyorsun?
Böyle nefesim daralıyor Fahriye. Böyle şu an Macit'i görsem her şeyi unutup ona böyle sarılıp Macit beni sakın bırakma derdim.
Ya, ne oldu? Benden özür dileyecek. Yok işte benden utanıyor filan.
E öyle. Söylediklerim doğru ve mantıklıydı. Ama işte aşkta gurur olmuyormuş. Yani ya yalnız ve gururlusun ya aşık ve mutlu. Çok mu karışık geldi?
Yok kız. Çok net. Sen Macit'i çok istiyorsun.
Çok istiyorum. Yani ben daha önceden hiç böyle bir şey yaşamamıştım Fahriye. Ama yani gerçekten bayağı beter bir şeymiş.
Ah, Neriman ya. Keşke benim karşıma da biri çıksa beni beter etse. Beterin beteri etse.
Kapı mı çaldı?
Cihan canlısı. Ay ama kıyamam kız. Bak zili çalmıyor da kapıyı tıklatıyor kibarlıktan. Macit ararsa haber ver, tamam mı?
Tamam canım. Eğlenceden dönünce arar herhalde. Ay bu çatladı be.
Neriman ben idare edeceğim, tamam mı? Sen hiç korkma.
Ne oldu Fahriye?
Hadi güle güle canım. Macit.
Hoş bulduk Neriman.